Aslında daha farklı bir video yapacaktım bu olay için. Çok sinirliydim. Ama şu an sakin kafayla düşününce vazgeçtim öyle bir şey yapmaktan. Yani sadece üzülüyorum ben. Başka bir şey değil. Sadece canım sıkılıyor, üzülüyorum yani. Bütün o haberleri, o videoları izleyince, fotoğrafları görünce üzülmekten başka yapacak bir şey yok yani. Böyle olmaması lazımdı ya. Bu şekilde olmaması lazımdı yani. Bu olayın böyle sonuçlanmaması lazımdı. Bu kadar fazla insanın ölmemesi lazımdı. O teslim olan askerlerin kafalarının kesilmemesi lazımdı. Göz göre göre linç edilmemeleri lazımdı. Köprüden aşağıya atılmamaları lazımdı. O emirleri o askerler mi verdi sanki? Teslim olan askerler mi vur emrini verdi sanki? Bu yaşananların acısının o askerlerden çıkarılmaması lazımdı. En büyük asker bizim asker diye uğurlanan o askerlerin kafalarının, boyunlarının kesilmemesi lazımdı yani. İşte konuştukça sinirleniyorum. O yüzden devam etmek istemiyorum şu an videoya. Bir iki tane fotoğraf, bir de bir video koyacağım videonun sonuna. Beni en çok etkileyen görüntüler onlar oldu. Görmediyseniz size de göstereceğim. Ondan sonra da video bitecek zaten. Bir daha böyle bir şey olmaz umarım diyeceğim ama daha da kötülerinin yaşanacağı belli oluyor. Suriyeliler de arada kaynadı. Bak 3 milyon tane Suriyeli vatandaş olarak alınıyor. Onlar da arada kaynadı bu olayla beraber. Daha çok kötü şeyler yaşayıp geçireceğimiz belli. Hakikaten belli. Neyse. Başımız sağ olsun yani. Diyecek bir şey yok. Gittim ben.